Türk mitolojisinde su perileri genellikle su anası, su kızı ya da su perisi olarak adlandırılır ve birçok halk hikayesinde, efsanede yer alırlar. Bu varlıklar çoğunlukla güzellikleriyle tanınır. Suların, nehirlerin, göllerin, denizlerin ya da pınarların derinliklerinde yaşarlar. Su perileri, doğaüstü güçlere sahip varlıklar olarak betimlenir ve genellikle insanların dünyasını etkiledikleri, onlara yardım edebildikleri ya da onları sınadıkları hikayelere konu olurlar. Ayrıca su perileri bereket sembolü olarak da kabul edilir ve suyun hayat veren yönünü temsil ederler. Türk mitolojisinde su perilerinin hikayeleri bölgeden bölgeye ve söylendiği topluluklara göre farklılıklar gösterir. Bazı bölgelerde su perileri, sarp kayalıkların ardında gizlenen güzellikleriyle ünlüyken, bazı yerel efsanelerde ise onlarla karşılaşan şanssız gezginlerin başına gelen talihsiz olaylar anlatılır. Su perileri ile ilişkili en yaygın özelliklerden biri, onların insanları cezbetme yetenekleri ve suyun içine çekme güçleridir. Bu sıklıkla genç erkekleri etkiledikleri ve onları su altı krallıklarına sürükledikleri hikayelerde dile getirilir. Ancak su perileri aynı zamanda iyi şans ve sağlık getiren varlıklar olarak da tanımlanabilir ve onlardan yardım dileyenlere yardım ettikleri söylenir. Bu halk hikayeleri Türk kültüründe suların koruyucu ve kutsal yönlerini yansıtır. Halk edebiyatının zengin bir parçasını oluşturur. Su perileri, Türk folklorunun büyülü ve gizemli yönlerini temsil eden efsanevi karakterler olarak hala popülerdirler. Edebiyat, müzik ve görsel sanatlarda esin kaynağı olmaya devam ederler.